Peki bugüne kadar aldığın en büyük tribün tezahüratı kötü anlamda neydi abi? En unutulmaz olanı?
Beşiktaş'tan Fener'e gittiğimde şimdi şöyle bir şey düşünün. Çocukluğu Beşiktaş'ta geçmiş.
Hı hı.
Çocukluğunda tuttuğu takımda şampiyonluk yaşamış. Daha sonra Fenerbahçe'ye gitmiş bir Tümer Metin'in. Fenerbahçe formasıyla İnönü'ye ilk çıktığı andı. Hani en muzdarip olduğum an, kötü hissettiğim ya da karmaşık duyguların hakim olduğu. Orada günümüzün en yaratıcı taraftar topluluklarından biridir. Son belki de 50 yılın çarşı grubu.
Hı hı.
Onlar bir beste yapmışlardı adıma. Güzel bir besteydi. Mutlaka vardır. Beşiktaşlılar iyi bilirler. O beste bence hem o güne hem de hala günümüze kadar damgasını vurmuş bir beste oldu.
Hiç unutulmamış oldu senin için.
Onu ömrüm boyunca unutmayacağım zaten.
Anladım, tamam. Bestenin kendisini söylemeyelim burada RTÜK gereği.
Söyle <laughs>
<laughs> Peki.